Are the triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nellie and me. We help at home and play with our toys. My teddy bear, my rabbit and my doll. We are the triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nellie and me. Nellie, Tessa and me. Tessa, Annie and me. Triplets, 1, 2, 3!
Hoşuma gitmiyor.
Tatlı rüyalar canım. Bak şato. Çok büyük bir şato. Aa,
Hadi gelin, yemek vakti.
Zavallı şato.
Yemek hazır.
Şimdi değil.
Annem bizi çağırıyor.
Şimdi değil, oynuyorum.
Annem pasta yaptı.
Pasta mı? Çikolatalı pasta mı?
Evet, görmek ister misiniz?
Evet, görmek isteriz.
Evet, görmek isteriz. Yemek hazır. Yemek hazır.
Evet.
Evet.
Çikolatalı pasta.
Muhteşem.
Hayır, şimdi değil.
Evet anne, biraz.
Hayır, önce yemek.
Enfes, harika.
Hadi çocuklar.
Yemek hazır. Bu sana. Hadi ye, hadi.
Bu ne?
Sebze çorbası.
Oh hayır, sebze çorbası.
Çorbayı seviyor musun? Evet, çok güzel. Çok güzel.
Kızlar, sebze çorbasını seviyor musunuz?
Evet anne.
Evet, güzel.
Eni, neden yemiyorsun?
Çünkü o yeşil ve ben onu sevmiyorum.
Hadi ama Eni, sadece dene.
Hayır, sevmiyorum.
Ama henüz denemedin.
Hayır, istemiyorum.
<laughs> Bak ayıcık çok sevdi ama. <laughs>
Çok leziz.
Pekala Eni, eğer denemezsen sana çikolatalı pasta da yok.
Ama sevmiyorum.
Oh, lütfen Eni, tadına bak.
Harika.
Gördün mü? Çorba harika.
Enfes. Anne, biraz daha istiyorum.
Tamam, önce onu bitir, sonra yeniden veririm tatlım.
<laughs> Enfes harika.
Evet, çok leziz.
Eni, biraz pasta istemiyor musun?
Şimdi değil, biraz daha çorba istiyorum.
Peki çikolatalı pasta?
İstemiyorum.
Pastaya hayır mı?
Hayır.
Hayır Emin misin?
Hayır mı?
Evet, eminim.
O zaman ben istiyorum pastayı. Benim, benim, Benim.
Hayır benim. Hayır benim. Hayır benim.
Benim, benim diyorum.
Benim. Benim.
Aa! Aa! Pasta şimdi yerde. Bak, kaplumbağanın hoşuna gitti.
Ben açım.
Ben de.
Başka pasta kalmadı.
Hayır, kalmadı. Enfes harika.
Çok sevdim. Başka çorba ister misiniz?
Evet. Enfes.
I don't like vegetables. I don't like vegetables. I don't like vegetables. Yuck, I don't like them at all. I like chocolate cake. I like chocolate cake. I like chocolate cake. Yummy, I want some more. Yummy, I want some more.
Hadi kelimelerle oynayalım.
Pekala Eni, eğer denemezsen sana çikolatalı pasta da yok.
Ama sevmiyorum.
Oo, lütfen Eni, sadece tadına bak.
Ay enfes, çok leziz.
Gördün mü? Çorba çok güzel.
Anne, anne, biraz daha istiyorum.
Pekala, onu bitir, sonra yeniden veririm tatlım.
Tekrarlayabilir misiniz? Sebze çorbası. Çikolatalı pasta. Onu sevmiyorum. Enfes. Leziz.